Sığındığınız bu yer size mezar olacak.
Bu da mı bir oyun Gevher?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Alparslan analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yeni bölüm yine soluksuz izleyeceğimiz birçok olaya sahne olacak. Vezirin elinden kaçan Kutalmış ve kardeşi Resul Tegin bir an önce ordularını toplayıp başkent Rey'e yönelirken onları mağarada patlatıp öldürdüğünü sanan ve Rey'e giden vezir için Kutalmış Bey'in büyük bir ordu ile üzerine geldiği haberini aldığında onun için hem büyük sürpriz hem de büyük bir korku olacak. Rey'i aldığında Kutalmış Bey'in onu sağ bırakmayacağını bilen Vezir Amidülmülk son çare olarak Alparslan Bey'den yardım isteyecek. Bu arada Seferiye Hatun'u yaralayan Gregor'un peşine takılacak olan Alparslan ise Tekfur Gregor'u yakalayıp bu sefer kaçmasına izin vermeyip onu canını alacak. Bir ihtimal Seferiye Hatun'un yaralandığı sahne rüyada olabilir. Fragmanın bir başka ilginç olayı ise Alparslan Bey'in kardeşi Gevher'in geri gelmesi oldu. Bu kadar yaptığı şeyden sonra yani yeğeni Bebek Melikşah'ın bile canını tehlikeye atıp bir de Vaspurakan'ın kaybedilip Onca Alp'in ölümünden sorumlu olan Gevher utanmadan abisinin karşısına gelmiş. Büyük ihtimal artık oyun peşinde değil ve çok pişman. Ne olacaksa olsun diyerek eşi Erbaskan'ı da geride bırakıp abisi Alparslan Bey'e sığındı. Alparslan kardeşi Gevher'i affedeceğini düşünüyorum ama onu serbest bırakmaz. Odasının önüne Alp diker ve bundan sonraki ömrünü odasında hapis olarak geçirir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.